Merhabalar, Nadide Tarifler sayfamıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir ev poğaçası tarifi vereceğim. Bu poğaçanın içerisinde havuç, dereotu ve beyaz peynir var. 200 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 paket kabartma tozu, 1 adet rendelenmiş havuç, yarım demet dereotu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 2 adet yumurta, birisinin sarısını üzeri için ayıracağız. Beyaz peynirimiz de istediğiniz herhangi bir peynir olabilir, kaşar da olabilir. Evde kalmış, mutfağınızda kalan tüm peynirleri değerlendirebilirsiniz. Ve bu ölçü bardağıyla 6 su bardağı un. İlk etapta kaseye 4 su bardağı unu koydum. Üzerine tuzu, toz şekeri, kabartma tozlarını ilave ederek şöyle hafiften harmanladım. Oda ısısındaki tereyağımızı şöyle ekliyoruz. Üzerine sıvı yağını ilave ediyoruz. Yoğurdu ilave ediyoruz. Bir kaşık sirkemizi de ilave ediyoruz. Yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırarak yumurtamızı ilave ediyoruz. Ve artık yoğurma işlemine başlıyoruz. Tamamıyla tüm malzemeler birbirine karışana dek hamurumuzu homojen bir hal alacak şekilde yoğuruyoruz. Unu kontrollü ekliyoruz çünkü cıvıklığının miktarı nedir bunu görmemiz gerekiyor. Yumuşaklığının çok katı olmaması gerekiyor. Çok cıvık da olmaması gerekiyor. Kıvamını ayarlamak adına unu sürekli kontrollü olarak ekliyoruz. Evet, ben 6. su bardağı unumu da ekliyorum. Onu da bir güzel hamuruma yedirdikten sonra artık kıvamını tamamıyla aldığını görünce şöyle olacak, yumuşak bir kıvam. Beyaz peynirini, kaşar peynir karışık fark etmez ekliyorum. Dereotunu, havucunu da ilave ediyorum. Ve tüm bu malzeme de karışana kadar hamurumu güzel güzel hafifçe yoğuruyorum. Biraz dinlendirdikten sonra hamurumdan şöyle büyük bir yumurta büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Avuç içimde şöyle hafiften şekillendirerek artık böyle dudak şeklini alıyor. Tepsime diziyorum.
Şimdi artık yumurta sarısını sürebiliriz. Yumurta sarısını sürdükten sonra isterseniz haşhaş, isterseniz susam, çörek otu, istediğiniz şekilde üzerine serpiştirebilirsiniz. Ben evde haşhaşım vardı. Bir de tabii ki susam eklemek istedim. Değişiklik olsun diye. Hem susamlı hem haşhaşlı. Evet, poğaçalarım pişti. Fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldular. Kıyır kıyır. Böyle ağızda dağılan, yani o kadar sıcak ki şu an tutmakta zorlanıyorum. Ama harika bir poğaça oldu. Evet, poğaçalarımı artık servis tabağına aldıktan sonra içerisinin kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam manasıyla pişmiş harika bir ev poğaçası. Afiyet olsun şimdiden, yapanlara kolay gelsin.